Düzce'nin mahalle ve sokaklarında yol ve altyapı sorunları her geçen gün katlanarak artmaya devam ediyor. Yollarda oluşan derin çukurlar, altyapı yetersizliğinden meydana gelen su birikintileri ve çamur deryasına dönen bölgeler vatandaşları canından bezdiriyor. Asar Deresi'ne paralel olan ve Şıralık Mahallesi beş bin beş yüz altmış ikinci sokak üzerindeki yaklaşık altı köyü Düzce şehir merkezine bağlayan yol adeta eski köy yollarını andıran bakımsız haliyle kazalara davetiye çıkarıyor. Düzce Mevlana Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin de bulunduğu güzergahta öğrenciler ve öğretmenler de yaşanan mağduriyetten nasibini alıyor. Altyapı olmayışından dolayı yolda biriken sular adeta havuza dönerken özellikle küçük çocuklar başta olmak üzere yayalar için büyük tehlike oluşturuyor. Her yağışlı havada derin çukurların su birikintileriyle olduğu güzergahın çamur içinde kalması yüzünden yol çilesi yaşayan mahalleliler artık hizmet almak istediklerini vurguladı. Adeta köstebek yuvasını andıran ve kimi noktalarında büyük ve derin su çukurları oluşan yol için ilgilileri göreve davet eden mahalleli Eyüp Batur şunları söyledi.
Daha önceki yirmi gün önce bir yağmurda bunun daha kötüsü olmuştu. Bir ara havalar, yağmurlar kesilince, şuraya da bir araba dökünce düzelmişti ama ufak bir yağmurda yine aynı hale geldi. Ben e, istiyordum ki belediyeden şöyle işi anlayan yetkili birisi gelsin, baksın şuraya, ha şunu şöyle yaparsak ancak kurtarır. Yoksa öyle bir araba döküp gitmeyle yine ertesi gün aynısı olacak. Daha fazla masraf çıkacak. Onun için yetkili, bilgili, bu işi anlayan birileri gelsin, baksın. Gerek yok diyorlarsa yine yapmasınlar. Ama başka çaresi yok. Yedi hane burada var, sekiz hane var. Buradan böyle bir yağmur yağsa, o da bu havada böyle. Bir şiddetli yağmur yağarsa burası deniz gibi olacak. Geçemeyeceğiz. Bir tek çıkışımız da burası. Şimdi burada daha öncekinde yine böyle göl olmuştu. Ee, şuraya bir boru çıkış, suyun gitmesi için yapın dedik. Kurdular yeniden, o boruları koydular ama borular uzandıkça yükseldi. Su seviyesi aşağıda kaldı. Ee, buranın biraz dolgu olması lazım. Yani biz ne desek boştur. Yetkili birisi gelsin, görsün. Ne gerekiyorsa onu yapsın. Yani bize de yazıktır. Bir haftadır ben bu akşam namazdan gelirken yatsıda şurada neredeyse düşecektim. İleride köy var. Hemen yakınımızda böyle iki kilometre ötesinde Gökçe Köyü var. O köyler, daha ileriki köyler hepsi buradan işliyor. Yani burası işlek bir yol.